Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Yokmail hesabıyla birlikte karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu Yokmail hesabımızda şu öfkeli Fang var. Ben bu Yokmail hesapları yayından alıyorum. Yayındaki bir arkadaşlara coin satıp bu hesapları alıyorum. Evet arkadaşlar, hesabımız böyle. Kostümüm falan yok. Şu öfkeli Fang var. Brawl Pass'i aldım. En komik yer, şuna bakın arkadaşlar. Eksi 400 elmas. Ben bunu çok eziyetle yaptım. Oyuna şunlara bakayım. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız bana halini falan filan sordu. Dedim iyiyim. Evet arkadaşlar, hesabımız böyle. Bu hesabı almak isteyen eski videolardan bana ulaşabilir. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Like atın, kanala abone olun bu video.